Yürüyün yerimize, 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 yerimize.
Kızım, sevdin mi evini? Ha? Güzelmiş mi? Ha? Onlar da bu ülkenin vatandaşları. Yani canları var, kalpleri var, düşünüyorlar, efendim, üzülüyorlar, seviniyorlar, seviyorlar. Mecburen zaten kışın biz bakmazsak yaşama imkanları yarısının yok. Yani kediler biliyorsunuz 3 gün soğukta aç dayanabiliyor. Ölüp giderler yani, mecburuz.
Çamaşır makinem bozulunca bundan bir kedi evi yapayım dedim. İşte sonra onu yapınca baktım ki 5 kişi, 6 kişi girip soğuk havalarda orada geçiriyorlar. 30-40 tane kedi var. 30-40 tane kedi olunca çamaşır makinesi yetmez dedim. Bir tane daha yaptım. Şimdi bir tane daha öyle kedi evleri yapmaya başladım. Posta şeyde de televizyonda da çıkmışım, gören olmuş. Ben görmedim. Saatlerini biliyorlar. Efendim isimlerini biliyorlar. Onları bir hayvan, bir şey olarak görmüyorum da hepsi bir çocuk. Büyümemiş çocuk. Bravo. Bu büyümemiş çocuklar. Düşünüyorlar, seviniyorlar, üzülüyorlar. Efendim sevdiklerini belli ediyorlar. Akıllılar yani.
Çamaşır makinemiz bozulunca yenisini aldık. Bundan ne yapalım, ne yapalım? İçini çıkardık, ateş çukuru yaptık. Dedik bunu da ne yapalım? En güzeli kedilere ev yapalım. Ondan sonra eşimle birlikte ben de yardım ediyorum. Kedi evini yaptık. Çok da mutlular. Biz de çok mutluyuz. Ve huzur, huzur. Duyduğum tek duygu bu. Kedi evi olunca.
Burada ne diyeceksiniz hayvanseverlere, vatandaşlara?
Onların da canı var. Biz onların yerlerine geldik. Biz onların yerlerine yerleştik. Herkesin hani sevmesinler, bakmasınlar ama dövmesinler.
Kediler bizim için çok önemli. Yazın vatandaşlar, üyeler getiriyor. Sonbaharda giderken tamamı bize kalıyor burada ikamet edenlere.
Biz isterseniz aynı günde girer.
Kediler burada çoğunlukta kaldığı için daha önce 5 yıl falan da ben baktım o meydanda. Ama belli bir yaşa gelince bir de ameliyat falan geçtikten sonra daha gençlere devretmek daha iyi oluyor gibi geldi bana.
Ahmet Bey tüm mesaisini kedilere harcıyor değil mi?
Tamamen kedilere ve bu gördüğün resimlere.